Kafa Zeki Özşahin. Bak arka frenle paso A B S. Ön fren durdu. Gördün mü? Bak ayakta burada. Şu rampanın dikliğine bakarsanız anlarsınız. Bunun çok tartışması oluyor da. Evet. Buradan mı? Vallahi buradanmış. Rampaya bak. Burayı da göstereyim ben madem gelmişken. Bak durdum. Ön freni sıkıyorum. Bak. Akıyor motor arkaya. Görüyor musun bak. Ama arka freni sıkıyorum. Bak tak. Niye? Rampa aşağı hangi teker bakıyorsa ağırlık o tekerdedir, o tekerdedir ve o tekerin freni durdurur. Şimdi rampa çıkıyorum. O zaman arka fren durdurur beni rampada durduğumda. Rampa ine, iniyorum diyelim. Ön fren durdurur. Anlaştık mı? Şimdi vites zaten bir de sadece kaldırıp devam edeceğiz. Hadi bakalım. Dik rampadan iniş örneği. Şu rampanın dikliğine bak. Bak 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 bak. Şimdi arka frenle iniyorum. Bak. Sesi duyuyor musunuz? A B S sesini. Ön fren sıkıyorum. Çat. Durdu motor. Bak. Ayaklar da burada. Arka fren durdurmaz böyle bayır inişte. Bak. Çat. Ön freni sıktım mı durur.